Yılmaz kanalına hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün gençler burada gördüğünüz mini köyden yapacağız arkadaşlar. Bu Minecraft en küçük yapılar serimizin ikinci bölümü arkadaşlar. Evet, çok yani beğenildiğini düşündüm ve mini köy yapmaya karar verdim. Bugün arkadaşlar mini köyün yapımını göstereceğim. Hemen <clears throat> buradan başlayalım. Elimizde patika yolu, toprak yolu aldık. Bir iki kırdık, koyduk. Sonra buraya doğru 1, 2, bir dakika yanlış oldu. Tamam, buraya doğru 1, 2, 3, 4 blok kırdık. Koyduk. Gördüğünüz gibi koyduk. Sonra buradan geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 blok kırdık. Sonra 5 blok koyduk. Sonra buraya da 1, 2, 3 blok kırdık. 3 blok koyduk ve buraya da sonra 1, 2 kırdık ve 2 tane de koyduk. Gördüğünüz gibi köyümüzün yolu olmuş oldu şu anda. Hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi bir tane ev yapacağız. Şöyle hemen 1, 2 tane koyduk bu şekilde kırık taş merdivenimizi. Karşı şekilde şu şekilde koyduk. Sonra meşe merdivenleri alıp üstüne şu şekilde koyduk. Gördüğünüz gibi bu bir tane köy evi oldu. Şimdi bir tane daha köy evi yapacağız şuraya. Buraya geldik. Buradan 1, 2 blok sonra koyduk kırık taşları. Karşısına koyduk. Aynı şu ev gibi bunu da bu şekilde meşe merdivenlerini koyduk. Şimdi şuradan bir blok bırakıp bir blok bırakıp 1, 2, 3 kırdık. Sonra bir kat daha kırdık. Kırık taş merdivenleri alıp şu şekilde koyuyoruz. Böyle zemin olacak şekilde. Sonra şuradan şunu koyalım. Meşe merdiveni böyle ters koyduk. Arkasındakini kırıyoruz. Ters bir şekilde böyle getirdik. Bu şekilde getirdik. Buraya meşe çitimizi koyduk. Buraya düz basamaklarımızı koyduk. Böyle bir tane daha ev oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki böyle köylerde madenci evi falan filan oluyor. Bu köylerdeki hangi tür ev arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Doğru bilenlere kalp atacağım. Şimdi arkadaşlar köşe ev yapacağız şuraya bir tane. Yani köşe olan ev. Buradan hemen 1, 2 şu şekilde. Buradan 1, 2 yaptık. Buradan da 1, 2. Ortaya da bir tane koyduk. Aynısının karşısına koyuyoruz 3 tane. Meşe merdivenleri de şöyle üstlerine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi yerleştirdim. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki ortadaki kuyu yapacağız. Hemen kıralım ortayı.
Bu alanı kırdık. Kırık taş merdivenlerimizi alıp şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Buralara. Şöyle çaprazdan koyalım. Şu şekilde. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Sonra hemen envanterimizden şuradan kovayı alalım arkadaşlar. Neyin yerine koyalım? Şunun yerine koyalım. Su kovasını aldık. Burayı şöyle suyla doldurduk arkadaşlar. Sonra meşe çitlerimizi alıp kırık taş merdivenlerin üstüne bu şekilde koyuyoruz. Koyduk. Üstünde kırık taş basamaklarla şöyle kaplıyoruz ve kuyumuz hazır arkadaşlar. Şimdi şuradan biliyorsunuz köylerde ağaç oluyor. Şöyle ağaç yapacağız buralara. Bu tatlı istediğiniz gibi istediğiniz tahtadan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaprağı da istediğiniz yapraktan yapabilirsiniz. Ben bu yaprağı yapmayı tercih ettim. Siz değiştirebilirsiniz isterseniz. Şunları da koyduk. Şimdi biliyorsunuz köylerde çan oluyor arkadaşlar. Şimdi çanları da şöyle istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben şöyle iki tane koymak istiyorum. Tamamdır. Bir de arkadaşlar şuradan hemen doğal bloklardan bir ne alacağız? Çimen alalım. Çimenle arkadaşlar şöyle etrafı şu şekilde çimlendirebilirsiniz. Böyle çimlendirebilirsiniz. Ben buraya da bir tane dağ yapıyorum. Şu dağı da yapalım hemen. Şu şekilde. Bu benim kendi fikrim, bu dağı yapmak. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar hemen şuradan çapamızı alalım. Çapamızı aldık. Bir de doğal bloklardan buğdayımızı alalım. Şöyle bu kenarlar arkadaşlar biliyorsunuz tarım yerleri oluyor. Köylerde tarım yerleri oluyor. Tarım alanları. Şöyle minik ben tarım alanları yapıyorum. Siz de ekinlerinizi büyütmek için böyle tarım alanları yapabilirsiniz. Hatta şöyle güzel gözüksün diye ben bir de şey yapayım. Şuradan kemik tozu alayım. Kemik tozuyla da büyütelim. Ekinlerimizi büyüttük. Gördüğünüz gibi. Bence evet arkadaşlar, köyümüz, mini köyümüz bu kadardı arkadaşlar. En küçük yapılar serimizin 3. bölümüne gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya bir 5'in üstünde like gelebilir arkadaşlar. O zaman hepinize görüşürüz ve bir de bir sonraki bölümde görüşürüz ve bay bay.